Güllü'nün ölmesi, öldüğü gün ne zamandı? Kaç, kaç ay önce oldu bu olay?
Ee, seksen gün.
yirmi altı Eylül günü oldu Ahmet Bey.
yirmi altı Eylül'de oldu.
Yani ne kadar oluyor arada?
Yaklaşık iki buçuk ay.
Kaç?
İki buçuk ayı biraz geçti.
Tamam bak şimdi iki buçuk ayı geçmiş bu olay. İki buçuk aydır Güllü öldürüldü mü yoksa düştü mü? Atıldı mı düştü mü tartışması yapıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Ee, geçen gün bir kırılma noktası yaşandı. Ne oldu?
Sultan,
Şu Güllü'nün o gece yanında olan Sultan dedi ki Tuğyan annesini pencereden attı.
evet, evet.
Böyle bir itirafta bulundu.
Diz üstünden, kalçasını oradan itti, attı.
Bu, bu mudur bu işi bu hale getiren? Yani bunun bir cinayet olduğunu bu itiraf mı ortaya çıkarttı?
Ee, o itiraf önemli Ahmet Bey, çünkü zaten olay yerinde üç kişi var. Güllü hayatını kaybetti, cinayete kurban gittiği eğer değerlendiriliyorsa soruşturma kapsamında söylüyorum. Geriye kalan Tuğyan Ülkem Gülter ve Sultan Nur Ulu'nun ikisinden birinin fail olması lazım. Ya da ikisinin fail olması lazım.
Olay yerin ve o gece, o gece evde Güllü var, Tuğyan var, Sultan var.
Evet. Tuğyan var ve Sultan Nur Ulu var.
Tuğberk?
Tuğberk yok.
Tuğberk yok.
Yok. Şöyle, evet, Tuğberk İstanbul'da.
O gece bu üçü var.
Olaydan sonra bir arka, bir yakınının arabasıyla Osman Gazi Köprüsü'nü geçerek gidiyor.
Peki,
H T S ve bas kayıtlarının tespitli o.
tamam, bir, bir, bir daha basit sorular soracağım.
Tabii.
Sultan iki buçuk ayı aşkın süre susuyor, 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 susuyor. İki buçuk ay sonra evet diyor, Tuğyan Güllü'yü pencereden attı diyor. Neden iki buçuk ay sustu?
Ee, Sultan bunu ifadesinde şöyle açıklıyor. Aslında diyor ki Sultan, ben diyor birkaç defa niyetlendim. Söyleyecektim ama söylemedim, söyleyemedim diyor. Çünkü diyor Tuğyan'dan çok korkuyordum diyor. Çekiniyordum diyor.
Ne var korkacak?
Ve öyle söylüyor. Kendisi öyle söylüyor. Hatta e, Bircan ve Hülya isimli arkadaşları var. İkisi de Sultan'la temas kuruyor.
Birazdan.
Ve diyor ki kızım diyor orada bir cinayet olduğu belli. Eğer bunu Tuğyan yaptıysa senin üzerine atabilir. Aman dikkat et, konuş diyor. Ama e, Tuğyan Sultan'ı hiç yanından ayırmıyor.
Peki Musa, Sultan niye iki buçuk ay sonra böyle bir itirafta bulunuyor?
Sultan çocuk yaşta annesini kaybetmiş, Güllü tarafından manevi evlat olarak kabul edilmiş ve öyle yetiştirilmiş. Çocukluğundan beri Tuğyan'la birlikte. Tuğyan'la birbirlerine zıt karakterleri var.
Arkadaşlar, ikisi arkadaş.
Tuğyan ismi çok konuşuldu, isyan demek. İsmiyle müsemma birisi adeta. Baskın bir karakter, güçlü bir karakter, dominant bir karakter, şiddete eğilimli bir karakter.
Tuğyan.
Fakat Sultan küçük yaşta annesini kaybetmiş, biraz daha mazbut, biraz, biraz daha edilgen, biraz daha e, pasif konumda bir e, kız.
Edilgen.
Dolayısıyla çocukluğundan itibaren o eve sığınmış olmanın, Güllü'nün himayesi altında yetişmiş olmanın da verdiği bir bilinçaltı esaretiyle, anladığım kadarıyla benim gördüğüm, benim yaptığım çıkarım, Tuğyan bunun üzerinde ciddi bir baskı kurmuş. Bu olaydan önce de ve bu olaydan hemen sonrasında da üzerinde ciddi anlamda bir baskı kurmuş.
Baskı oluştu. Yani bu iki buçuk ay boyunca, bir dakika bak, soruma dikkat et. Bu iki buçuk ay boyunca Tuğyan'ın Sultan'a bir baskısı mı var?
Yanından hiç ayırmıyor. Baskısı var. Şöyle bir baskısı var. Bakın, e, olaydan olayın olduğu gün, olayın olduktan sonra hastaneye götürülüyor Tuğyan ve e, Sultan. Yani e, şok geçirdi, ağlama krizi falan, bundan kaynaklı hastaneye götürülüyor. O hastaneden Tuğyan'ı başka bir hastaneye sevk edecekler. Yer yok. O arada ambulansta o haldeyken Tuğyan diyor ki Sultan da gelsin.
Ha, o hiç yanından ayı ya bu iki buçuk ay boyunca sürekli o gözetimi altında.
Sultan da benimle gelsin. Evet. Tamamen tamamen gözetim altında ve şöyle bir şöyle bir şey var.
Peki.
Şöyle bir jenerik var, ifadesine geçiyor. Bir ara diyor, Sultan diyor ki bir ara baş başa kaldık. Baş başa kaldık. Bana dedi ki bak yanarsak ikimiz birden yanarız.
Demiş.
Evet.
Tuğyan Sultan'a.
Ben yanarsam sen de yanarsın.
Şimdi Haydar Bey, siz tecrübeli bir e, polissiniz. E, Sultan'ın iftira atmadığını nereden bileceğiz? Yani bunu polis, yani çünkü sonuçta orada üç kişi var, olayı e, bir e, maktul var, kızı var, bir de Sultan var. Sultan diyor ki kızı attı diyor. Yalan söyleyip söylemediğini nasıl anlayacağız? Yani bu ifadeye neden bu kadar güveneceğiz?
Ahmet Bey, en önemli en önemli ortaklık suç ortaklığıdır. Suç ortaklığını bozan da burada maddi deliller oldu. Esasen Sultan'ın konuşmasına sebebiyet veren hususlardan bir tanesi aslında kollukla Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapmış olduğu titiz çalışma. Bir kişiden gel- gelen raporlar, onların hesaba katmamış olduğu güvenlik kamerasından gelen sesler. Bunların hepsi birleştiğinde direnç kırıldı.
Yani iki, bir dakika, şöyle mi diyorsunuz?
Sultan'ın
İki buçuk aylık bir direnç vardı.
vardı.
Sultan e, Tuğyan'dan da biraz çekinerek, korkarak bu suç ortaklığını itiraf edemiyordu.
Edemiyordu. Aynen dediğiniz gibi, tarif ettiğiniz gibi.
Deliller nelerdi mesela? Bir, ses mi? O hani ses kaydı.
En önemlisi ses kaydı. En önemlisi o. Ses kaydı. Yani ifadelere de yansıyor zaten konu. Ses kaydı en önemli hususlardan bir tanesi. Bakın bir de biz mesela Sultan'ı itirafçı gibi nitelendiriyoruz ama
Ama onu da çok, o sesi de çok, çok özür dilerim. O sesi de çok zor hallettiler değil mi? Böyle bir Aselsan'da falan çalışmalar yapıldı.
Tabii çok yoğun bilirkişi çalışmaları var o konuyla ilgili olarak. Yani ses arındırıldı, arındırıldıktan sonra çözüldü, çözüldükten sonra kelime kelime işlendi ve bu bir metne dönüştü. Bilirkişi raporu olarak savcılığın eline geldi.
Birinci delil ses.
Birincisi bu.
Başka?
İkincisi kamuoyunun çok ciddi bir baskısı vardı ya. Bakın biz hep şunu söyledik. Olayın olduğu gün yapılan açıklama hiç kimsenin aslında kafasına yatmadı. Nasıl tarif edeyim ben bu cümleyi?
Nasıl açıklanmıştı olayın olduğu gün?
Ee, Güllü'nün menajeri var, bitişik dairede oturan Çiğdem Hanım. Eskiden menajerliğini yapan, o görevine de son verilmiş. İki buçuk üç aydan beri son verilmiş. Tuğyan'ın da Sultan'la beraber ilk evden çıktığı zaman kapısını çaldığı kişi Çiğdem Hanım. Çiğdem Hanım Tuğyan ve Sultan'dan öğrendiklerini kamuoyuyla şu şekilde paylaştı. Olayın olduğu gün sabahleyin. Dedi ki roman havası oynarlarken alçak olan ve açık olan pencereden Güllü düşmüştür.
Hepimiz böyle biliyoruz.
Evet.
Bütün kamuoyu, Türkiye
Hepimiz böyle biliyoruz.
Zemin kaygandı.
böyle.
Şimdi oyun oynamak, düşmek. Bu bizim için şüpheli bir ölüm şekli.
Ama şöyle akla yatkın bulundu bir parça. Akla yatkın bulanlar. Bulmayanlar vardı, doğru söylüyorsunuz. Yani e, alkol sağlığa zararlıdır, aşırı bir alkol almış pe, e, filan diye yorumlandı.
Doğru.
Olamaz mıydı yani öyle?
Olabilirdi ancak olay yerini gördük. Olay yerini gördükten sonra verilen beyanlarla olay yerinin ve anlatım şeklinin birbiriyle uyumlu olmadığını hissettik.
Peki bir dakika Haydar Bey. Olay yerini verir misin Onurcuğum şuraya tam ekran. Haydar Bey siz de gelir misiniz? Ne var bu olay yerine baktığınızda sizin e, gördüğünüz ve bizim... Şimdi söz konusu pencere bu mu?
Aynen dediğiniz gibi söz konusu pencere normal kanatlı pencereler gibi değil Ahmet Bey. Daha geniş bir pencere.
Sürgülü cam
Sürgülü.
Birincisi bu, sürgülü.
Açık yani.
Evet, yani o kanat, açılan kanat çok geniş.
E, o olay gecesi burası açık mı?
Standart pencere, açık.
Açık. Peki burası sizce dans ederken düşülecek boyutta bir yer mi sizce?
yetmiş bir santim uygun değil. Şimdi ben şunu gördükten sonra bir de diğer, diğer beyanlara baktım Ahmet Bey. Sultan kendisinin şu aynanın önünde olduğunu ve yüzündeki yaraları incelediğini söylüyor beyanda.
Şu an aynaya bakıyor Sultan.
Ve bu beyanından hiç vazgeçmedi Sultan. Halen de aynı beyanı veriyor. Şimdi Güllü'nün düşmesi için otomatikman Güllü'nün yerinin pencere kenarı olması lazım. Diğer tarafta da Tuğyan'ı tarif ederken hep yatağın yanındaydı diye tarif ediyor. Yani Sultan en başta, ortada Tuğyan, Ve sonrasında da Güllü Hanım var.
Çok da dar bir alan yani.
Şimdi Güllü Hanım'la ilgili şu cümleler geçiyor. Güllü Hanım yüksekten çekinirdi deniyor. Bu evin içerisinde tek korkuluk olmayan oda burası.
Bir, bir dakika. Tuğyan nerede, Sultan nerede, Güllü nerede? Bir daha söyler misiniz?
Sultan aynanın önünde, Tuğyan yatağın kenarında, buralarda bir yerde, şu ortada bir yerde, Güllü Hanım pencerenin kenarında.
Ya Haydar Bey, burası zaten çok dar bir yer değil mi yani?
Zaten bizim de şüphelendiğimiz yer burasıydı. Dedik ki şunu, iki metrekare aşağı yukarı bir boşluk var orada.
Niye burada oynuyor?
Yani o arayı bir seksen doksan santim gibi düşünürseniz, işte boyunu da iki metre diye düşünürseniz iki metrekare bir boşluktan bahsediyoruz.
Çok çok dar bir alan.
iki metrekare boşluğa üç tane insan yan yana gelecekler. Birisi pencereden bir şekilde düşecek ve öbür ikisi hiç görmeyecek. Bu dedik hayatın doğal akışına uygun değil.
Ha, bunun diyorsunuz.
Bir de sesi duyunca anlayacak.
Bu çok güzel anladım. Burası o kadar dar bir alan ki e, Güllü Hanım'ın e, pencereden düşmesini bu ikisinin fark etmemesi ve ona müdahale edip kurtarmaması imkansız.
Bu birincisi imkansız.
Bu mu? Ha.
İkincisi de size bunu anlatamıyorlar. İzah edemiyorlar. Nasıl düştüğünü görmediklerini söylüyorlar.
Buradan görünmez mi ya? Böyle bir saçmalık olur mu?
Ya mümkün değil işte. Zaten biz de bunu söyledik. Dedik ben, ben bu fotoğrafı gördüğüm gün dedim ki bak benim burada dedim kafam karıştı. Yani bu izaha muhtaç bir konudur.
Yani şöyle, yani abi Nihat sen buradasın.
Tabii.
Musa burada. İşte Güllü de burada. Ya bu düşemez yani değil mi buradan?
Evet.
Bir de oynamak
Bir de şöyle
Buradan mümkün değil.
için
diyorlar Ahmet.
Sultan diyor ki Ahmet Bey, ben olay anında işte alnımdaki yara vardı.
niye bu odaya çağırdılar?
Bir ay önce kaza yapmış, ona bakıyordum diyor.
İyi de uzakta değilsin ki.
Evet.
Bir...
Tuğyan da diyor ki annemle oynuyorduk. Yönümü tam ters tarafa dönmüştüm. Dönerken önce bir ifadesinde bir kazak düşer gibi gördüm diyor ama sonraki ifadesinde hiçbir şey görmedim diyor.
Ne diyor? Ne diyor?
Bir kazak düşer gibi gördüm diyor.
Kazak düşer diyor.
Ama sonraki ifadesinde diyor ki dönüp baktığımda annem yoktu diyor. Hiç görmedim diyor. Dolayısıyla ilk ifadelerinde ikisi de hiç görmediğini söylüyor.
Yani bir ses duymuşlar.
Haydar Bey, o kadar güzel anlattınız ki gerçekten e, bu izah biçimi, yani şu, şu daracık bir alanda üç kişi var. Birinin bu alanda, bu daracık alanda pencereden düşmesine imkan ihtimal yok.
Yok. Şöyle yok.
Yok yani.
Bakın olsa dahi şunu şöyle izah etmeleri lazım ee, Ahmet Bey. Şimdi ben mesela geldim burada dokundum, geri çıktım. Ne yaptım? Nasıl izah ederim? Sağ ayağımla bir adım attım. Sağ elimle Nihat Bey'in sol omzuna dokundum ve geri çekildim. Yok böyle bir anlatım. Sadece düştüğünü söylüyorlar. Başka bir şey yok. Yani siz annem şunu yapıyor.
Ne anlatması gerekiyor?
Peki ne anlatması gerekiyordu? Oradan gelen bir sesler vardı. İşte o TÜBİTAK'taki incelenen sesler var ya.
Ha, orada ses devreye giriyor.
Tabii ses devreye giriyor.
Tamam.
Şimdi görüntü var.
Sağ salim bir şekilde ve sağlıklı bir şekilde yürüyebiliyor. Tamam, mukavemeti az olabilir. Alkol oranı çok yüksek olabilir. Ama Güllü Hanım zaten söylüyorlar, sahneye çıkan insanlar veya sahneye çıkartan insanların tarifinden ondan çok daha alkol seviyesi yüksek olan içkileri en az iki şişe tüketiyordu diyorlar.
Ve bir dakika.
Bir de koca evde
Ve sahnede gene sahne şovunu yapıp e, kulisine geri dönüyordu diyorlar.
diyorum ki bir de kocaman bir ev neticede. Kocaman değilse de bir salonu olan filan bir ev. Açık pencereli, alçak pencereli, daracık bir odaya oynamak için Güllü'yü niye çağırıyorlar? Bir soru işareti de bence bu.